Alaydı.
Oo Yiğit solo kill yemiş Kaysa'dan.
Yiğit sana geliyor.
Oo.
Oo.
Ya sikeceğim ha!
Twitch bir yerden çıkacak şimdi. <laughs> Diyecek.
Abi orası base'e kadar gider. Ne olur o Nunu'yu Nunu'yu iki saniye tutsanıza ya.
Ölür lan.
Ben onu bir daha ulti alıp keseceğim.
Oğlum neler yaptım neler. Oğlum adam.
Kanka bu kadar minyon varken ölmem mi sence?
Kanka.
Hop.
Oğlum sen
Totemim yoksa
Abo!
sakin olsana.
Yok totem yok.
Ne diyor?
Ölme ölme.
Minyonlar öleceğim.
Kanka milyonlar.
Aa!
Of of of.
Alın oğlum. Darius'ta geliyoruz, dayanın.
<laughs> Gördün mü?
Onu ben alayım ya. Ulti süresi, ulti süresi, ulti süresi. Bana bir can verin ya. Ne gülüyorsun? Oo, abo kaç. Orada üçümüz keseriz bunu. <laughs> Tuttu.
Ya. Kanka G P geliyor. <laughs> Ya G P ne kadar kötü ya. Aha. Salak ya. <laughs>
Kim var?
Aa ultin ananı ne yaptım?
Tahsildar alacağım seti.
Beklerim.
Zonya var.
Aman.
O helal.
Oho. Yere
<laughs> Aman aman. Öldüm. Allah.
Oho! <laughs> Ah be! beş saniye, beş saniye. Tamam yaşıyorum.
Ya bu şen ne amına sikeyim, sen nesin? Dünya yardım örgütü müsün? Orası çocuğu siktir git.
Efendi köpeği barınağa bırakın amına koyayım ya. Eziyet ediyorsunuz amına köpeği.
Elle <laughs> Amına koyayım nereye gitti?
Ya ne ne eziyet ediyorsun? Sen.
İnseklesi ananı sikeyim bu ne? Bu ne? Aa! Amına koyduğum gerizekalılar ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Rice Honor.
Çok büyük planlarım var.
Ya bir şey diyeyim, ben sıfır altı oldum bile ya. Oyun çok sıkıcı. F F. Ben F F istiyorum.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya oğlum.
Evet. Full A D direnci kas vallahi kazanız bu zırh kas full.
A D direnci.
A D.
Yok.
Ya zırh amına koyayım.
No.
Amına
<laughs>
Oğlum Alistar Yoru.
yok tamam.
Aa ben sikeyim. Kramp girdi amına koyayım.
Bu adamın da bahanesi hiç bitmiyor ya.
Harbi amına koyayım.
Burada Orianna top attı buraya. Başladı.
<laughs> Ne bağırıyorsun Ahmet?
Bağırmaya başladı amına kadar.
<laughs>
Hadi öl!
Aa!
Morgana niye sızma hareketi geçiriyor? P K K'lı mı amına koyayım?
Oo patladım amına koyayım.
Gel gel. Gel.
Oo.
Amına. Bitirmeyin lan, bitirmeyin.
Bitirin bitirin.
Bitir bitir hemen bitir hemen.
Lan bitirme.
Hemen aman evren eğlenmesin aman bitirin.
Bitirme, bitirme.
Ee, ev, evren eğlenmesin.
<laughs> Bitirme.
Bitir bitir. Vur vur.
Bitirme.
Kaysa abi ibnesini öldürün amına.
Aha.
Of.
Of! Onu
Oy.
Canazken böyle.
Ananı sikeyim ya. Ha, öldürdüm.
Ama ben tutturamadığım için anlamadım.
Herhalde yarrağı yedim. Herhalde yarrağı amına koyayım.
O ne oğlum, çalıya atlamış orospu çocuğu. Kaç. Kaç ananı sikeyim bacını sikeyim.
Ananın amı. Rengar
Ananın
Amına
atıyor ya.
amanın aman.
afık afık taklidini yedik ya.
Bacına.
Bacının amanın am.
Kim vuruyor bana?
Ah!
Beyler.
Ha.
Stunladım, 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 vur.
Oğlum bu ne? Hadi lan. Hadi. Of. <laughs> Oğlum bu adam ne yapıyor?
Halil gel yardım et.
Dur
Halil
Halil penta.
dur.
gel yardım et. Halil Halil hadi öldür şunu amına koyduğum hadi.
<laughs> Tamam tamam, al al sen al sen al, siktir et.
Ben mi alayım?
Al al al.
<laughs> Minyona öldü abi.
Ya Halil amına yurdunu sikeyim ya.
Tamam tamam öldürdün tamam.
Ya Evren mal mısın? Öldün amına koyayım ya.
Ne öldün ama maça girmedim ya.
<laughs>
Evlatlarının ya.
Ölüleri sabitledim.
Şunu.
Şu gören var mı?
Sus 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 amına koyayım sus.
Yiğit'in W görenler.
Bu karakter nasıl oynanıyor ya?
<laughs>
Bunu şunu öldürün. Ya ben nasıl ölüyorum?
Öldüm herhalde.
İnternet!
Üstüme atlayacak.
Kafasını ulti atacağım.
Abo bana atlayacak bana atlayacak, ne olur tutun onu, ne olur tutun onu ya.
Ben gidip inhibitöre vuracağım. Beni hiçbir ilgilendirmiyor ya.
Ya Halil amına koyayım bizi koru.
Orospunun çocuğu.
Yiğit nereye gidiyorsun? Amına soktuğumun evladı.
Ya şundan can çekiyorum amına koyayım. Canımı görmüyor musun?
Ha pardon, ben Sylas'ı karıştırdım.
<laughs>
Cenaze olan var mıydı?
Elini kırarım seni, ikiye bölerim orası.
Farma vurma, farma vurma.
Ya farma vurma diyor <laughs> anasını sikeyim ya.
Ya oğlum farm... Farmdan can çekiyorum salak.
Nedir?
Kanka tek yedim.
Kim var Evren?
Geldim geldim.
Tek yedim.
Geldim.
Geliyorum amına koyayım.
Can.
Jinx çok vuruyor haberin olsun. Ne diyor o ya?
Ben daha iyiyim. Ben daha iyiyim.
Tuttur sik.
Of. Hadi Ahmet. Ah.
Aa!
İki metre adam Lulu oynuyor ya. Şerefini sikeyim senin ya.
Yarrağa bak.
Ne oluyor lan?
Babası da kahvelerde.
Sen Garen oynuyor da ne oluyormuş?
<laughs>
Oo vay geldi.
Vay var. Vay batma.
Ha. Beyitliyorlarmış.
Meleses.
Ne oldu beyler?
Amcık seni.
He? Uy! Gördün mü? Q'sunu blokladım vücudumla.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ölmen bir dakika.
E at, e at, e at ne olur?
Aa, eğim yok, eğim yok. Oo.
Oh.
Uh, what?
Ne diyorsun? <laughs>
Yeah, we are at the house.
Ne oluyor lan?
No, he's in here.
Ya bu dönüp beni nasıl kesiyor?
Dayan.
Tamam.
Dayanamıyorum.
Oğlum niye kapandı abi?
Hayırdır? Hayır. Evren! Evren senin totem atmayı unutmayın ha. Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun lan? Efali kaç kaç canın var?
<laughs> Bunda adamlara bak.
sekiz bin beş yüz.
Sanki biriniz ağzıma biriniz götüme verecekmiş gibi amına koyayım aranızda bir.
<laughs>
Day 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 gel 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 gel.
Bekle bekle bekle. İttirme ittir ittirelim ittirelim ittirelim.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun abi?